Arkadaşlar saat gecenin 3'ünde arabayla bulduğum ıssız köye gideceğiz.
Benim olduğum yere size benim olduğum yere gelin diyeceğim.
Arkadaşlar bir köye geldik.
Sessizce şöyle diyeceğim.
Köye geldik, amcamız anlatıyor.
Gelin gelin diyeceğim. Ben de sonra oradan kaçacağım arabamla.
Arkadaşlar bize bir dede bir şey anlattı. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar köye geldik. Gel gelin artık.
Frenleri de kapattım. Ben daha ağladım.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu kamera görünmeyen varlıkları gösteriyor. Şurada bir tane görünmeyen varlık var.
Şu an tutuyor.
Ha şurada şurada, evet. Arkadaşlar biz gözümüzle göremiyoruz.
Bu mu? İğneyi batırıyorum buraya.
Şuraya. Arkadaşlar çocuğunu aldı, kaçın.
Bin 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 bin.
Hadi kaç. Emir süreyi. Pa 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 pa.
Silah işlemez ona. İğne.
Çık, iğne atacağım. Tuttu. Tamam, o artık kalkamaz. Ezerek geç. Bırak arabayı bana. Arabayı bırak. Eziyoruz. Ha siz gidin. Haydi iğne ver. At.
Tut bıçağı tut.
Arkadaşlar. Şöyle.
Ölene kadar basmamız lazım.
Arkadaşlar hadi çocuğunu alın. Çocuğun karnı deş.
Sus lan. Ha Emir gel. Gel gel gel.
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Arabaya bin. Rüzgar arabayı sür. Rüzgar arabayı sür.
Şu kamera tut kameraya.